Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bebek yeleği yapacağım. Bebek yeleğimizi ben bu şekilde başladım. Yine önceki videolarımda anlattığım gibi 74 tane ilmek attım. 15'er ilmek önler için ayırdım. 10 ilmek kollar için, arkaya da 20 ilmek ayırdım. 4 ilmeğimizi de şu ajurları yapmak için kullandık. Şu kenarlara 6'şer tane kenar patı için lastik yaptım. İliklerimizi de açtım. Kollarını tamamladım ve kestim kollarını. Şimdi alt kısmına örnek yapacağız arkadaşlar. Bir yumak ipten bir tane yelek çıkıyor hanımlar. Bu iplikleri ben daha önce BİM'den almıştım. Sanırım geçen seneydi, BİM'den almıştım bunları. İçleri de bayağı dolu dolu. Tam bir yelek çıkıyor bu yumaktan. Şimdi hanımlar, ben bu yeleğimizin modelini, örneğini size göstereceğim. Fakat eğer ki şu yakadan başlama kısmını yapamadım, ben bilmiyorum derseniz, benim daha önceki videolarımda yakadan başlamalı bebek yeleği diye çekilmiş hazır videolarım var. Şuraya kadar olan kısmını oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben sadece model kısmını göstermeye çalışacağım size hanımlar. Ben modelimizi bitirdikten sonra bakın burada 3 diş haroşamız var. Onu bitirdikten sonra bir sıra ters ördüm arka taraftan. Şimdi bu sırada bir sıra düz öreceğiz. Önce kenar patını alalım. Şöyle ilk ilmeğimi boşaldım. Bu sıramızı tamamen düz öreceğiz. Modelimizi arka sırada kuracağız hanımlar. Hiçbir işlem yapmadan bir sıra düz öreceğiz. Bir sırada ters örmüştük. Daha önce ördüm ben. Video çok uzun olmasın diye önceden arka sırayı ördüm. Şimdi bir sıra düz öreceğim ve modelimizi arka yüzünde kuracağız. Modelimiz hep arka yüzünde kurulacak hanımlar. Şimdi ben bu sırayı tamamen düz örüyorum ve arka sırada modelimizi birlikte kuralım. Evet, sıramı tamamladım. İlmek sayılarım çok fazla olduğu için kamera arkasında tamamladım. Şimdi kenar patımı da ördüm. Modelimi şimdi çeviriyorum. Şimdi arka sırada modelimizi kuracağız hanımlar. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. 6 tane kenar patımız var. Onu da örüyorum. 3, 4, 5 ve 6. 2, 4, 6. Şimdi ipimi öne aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi geriye verdim. Şimdi buradaki ikinci ilmeğimi düz öreceğim. Fakat şu şekilde değil. Bir ilmek alttan alacağım.
İlmeğimi bırakıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters, ipimi arkaya attım. Sıradaki ilmeğimi buradan değil de bir sıra alttan alıyorum. İpimi öne aldım. Bir tane ters, ipim geride. Düzümüzü bir alttan alıyoruz. Bir ters, düz örgümüzü bu şekilde değil de bir alttan alıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde bir ters bir düz olarak örelim ama düzleri alttan alarak devam edelim. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, düzlerimizi alttan alıyoruz. Ben sıramı tamamlayayım. Diğer sırada devam edelim. Sıramı tamamladım. Şimdi yine devam ediyorum. Yani arka sırada bir ters bir düz ördük. Dizleri de alttan alarak devam ettik, bitirdik. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayım. Yine kenar patını örüyorum. 6 tane kenar patımız var. Düz kısma geldiğimde yine düz olarak devam ediyorum. Bütün ilmekleri burada da düz örelim. Bu modelimizin ikinci sırası hanımlar. Bir sıra modelimizi kurduk. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırada tamamen düz öreceğiz. Bütün ilmekleri diğer taraftaki kenar patına kadar düz öreceğiz. Daha modelimiz net çıkmadı ortaya. Birkaç sıra örelim. Tam ortaya çıkınca çok güzel şirin bir model olacak. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi modelimi çeviriyorum. Modelimin üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırasında da yine kenar patını örüyorum. 6 tane haroşamız var. 2, 4, 6. İpimi öne aldım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız modelimizin. Bütün ilmekleri burada da ters öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan hepsini ters öreceğiz. Yine kenar patına kadar tamamen ters örelim.
Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar patımızı da 6 tane ilmeğimizi de haroşa yapalım. Modelimizin 3. sırasında tamamlayalım. Şimdi modelimizin 4. sırasındayız hanımlar. Yine kenar patlarımı örüyorum. 6 tane haroşamız var. 6 haroşamı bitirdim. Yine düz kısmındayız modelimizin. Yine burada da bütün ilmeklerimizi düz yapacağız hanımlar. Yani sonuçta 3 sıra hiçbir işlem yapmadan düzleri düz, arka sırada da tersleri ters örüyoruz. Sadece kenar patlarını haroşa yapıyoruz. Şimdi bu modelimizin 4. sırası. Bir tane model kurduk. 3 sırada hiçbir işlem yapmadan düzleri düz, tersleri ters ördük. Bu sırayı da tamamlayalım. Devam edelim. Ben yine hızlı bir şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Yine sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Burası bizim örgümüzün düz yüzü. Şimdi arka yüzünü çeviriyorum. Şimdi yine model kuracağız. Burada her zaman modelimizin tersinde örneğimizi kuruyoruz. Yine ilk ilmeğimi boşa aldım. 6 tane kenar patımı yapıyorum. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya verdim. Yine sıradaki ilmeğimi düz öreceğim. Yine buradan bu şekilde değil, bir alttan alarak. İpimi öne aldım. Bir ters. İpimi geriye verdim. Düzümü yine bu şekilde değil de bir alttan alarak ördüm. Bir ters, bir düz. Düzleri yine alttan alıyoruz. Bir ters, bir düz. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Şiş numaram 4,5 milimlik şiş. İpliğimi de zaten videonun başında söyledim. Sanırım BİM'den almıştım ben bu ipliği geçen sene. Birkaç rengini almıştım. Böyle bebek yelekleri yapıyorum. Bir yumaktan bir bebek yeleği çıkıyor hanımlar. Evet, bir ters, bir düz. Bu bizim yine modelimizin ilk sırası. İlk sırasında modelimizi kuruyoruz. Diğer 3 sırayı düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Toplamda 4 sıra oluyor. 4 sıra sonra modelimizin tekrarını yapıyoruz. Ben şimdi yeleğimizi tamamen bitireyim. Bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Düzleri böyle alttan alarak, tersleri normal ters, düzleri alttan alarak devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yeleğimi tamamen bitirip geliyorum.